Evet, aracımıza montajımızı yaptık. Bu şekilde bir görünüm sağladık. Perdeli bir şekilde. Şimdi şu arayı ayırırsak şöyle sinekliğimizi çektiğimizde sineklikli hali. Arkadaşlar, demek istediğim olay, sineklik yapmak istediğinizde, piyasadan bir fiyat aldığınızda biz her zaman ne diyoruz? Kendi imkanlarımızla elimizden geldiği kadar minimum maliyetle bir şeyler yapmayı hedefliyoruz. Onun için sineklik fiyatını aldınız. Bu videomun altına muhakkak firma sahibi bir iletişim bilgisi yazacaktır. Ben de yazabilirim iletişim bilgisini eğer onay olursa. Firma sahibiyle iletişim kurup kendi ölçülerinizi verdiğinizde geldiği şekli ve montaj şeklini mümkün olduğunca, elimden geldiğince, dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Bu şekilde montaj yapılıyor. Sizler de kendiniz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. En azından eli bir şarjlı matkap, bir tornavida tutan herkes bunun gayet normal bir şekilde montajını yapabilir. Bu şekilde bir görünüm sağlıyor. Fiyat olarak gayet makul. İşçilik de gayet güzel. Sadece benim perdemin şurasında bir kargoda dolmuş olabilir. Bir katlama olmuş bir tanesinde. Katlanma olmuş. Onu biraz kurcaladım, düzeltmeye çalıştım ama daha fazla zarar vermemek için şey yapmadım. Zamanla belki aç kapa yaptıkça kendini düzeltebilir diye düşünüyorum. Sizler mesela, ben dikkat etmedim. Buranın ölçüsünü verirken aslında şu boşluğu tam kapatsaymışım. Yani bu çerçeve biraz daha uzun olsaymış çok daha iyi olacakmış diye sonradan montajı yaptıktan sonra düşündüm. Ölçüyü verirken siz çerçevenin bitimi dıştan dışa dediğinizde arkadaşlar tam olarak ölçüyü çıkartıp size gönderiyor. Yani buraya da zaten yazmışlar 140'a 65 ölçü vermişim. 140'a 65 şekilde yapıp kargoyla bana ulaştırdılar. Bu şekilde bir sineklik videomuz olsun. Dilerim sizlere fayda sağlayacak bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen videomu beğendiyseniz like,